Arkadaşlar merhaba. Benim adım Baki Türkmen. Bu kızımızın adı da Zeyna. Zeyna kızımız geçenlerde kanlı ishale yakalandı. Kanlı ishal biliyorsunuz çok köpekler için, hayvanlar için çok öldürücü bir hastalık. Onun yanı sıra onun etkilerinden bahsedeceğim. Kanlı ishale yakalandığında biz fark ettiğimizde bir iki gün geçmişti arkadaşlar. Hiçbir şey yemiyordu, içmiyordu. Pardon, içiyordu fakat yalnızca su içiyordu. Yem falan yemiyordu, yani yemek veriyorduk, yemiyordu. Bunun sebeplerini biraz araştırdım. Araştırmalarım sonucunda işte pişmesi biraz az olan etler, gıdalar işte hayvanın bağırsağına zarar veriyor. Bir de bu gençlik hastalığı diyorlar. Gençlik hastalığı bu hayvanlarda çok önemli arkadaşlar. Aşısı olması gerekiyor. Gerçi aşısı olsa dahi demiştik. Evet, aşısı olsa dahi bu hayvanlara bulaşabiliyor. Yani çok beslemelerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlk 6 ay bu hayvanlar için çok önemli arkadaşlar. Çok <laughs> önemli. Görüyorsunuz bu hayvan bir hafta boyunca hiçbir şey yemedi, içmedi. Ben aslında bunu tam o süreçte bunu çekip sizlere atacaktım. Tam hastalık sürecini, birinci gün tedavi, ikinci gün tedavi diye. O şekilde atacaktım. İşte birinci gün tedavi şöyle oldu. İlk teşhis konulduğunda veterinere götürüldü. Veteriner çok yüksek fiyat çıkardığı için bu bizim işimize gelmedi tabii. İlk veterinere götürüldü. 1000 TL istemiş tedavi süreci boyunca. 1000 TL çok bir yani masraf gerektiren bir para. Yani bizim için sıkıntı yaratır diye düşündük. Sonra kendi tedavi yöntemlerimizi uyguladık. Beşeri ilaçlarla. Onlar tabii çok önemli. Tavuklarda falan, güvercinlerde bu hastalığı biz sürekli yaşadığımız için onlarda uyguladığımız ilaçları dedik deneyelim, bir de köpekte deneyelim dedik. Yani o ilaçlardan da bahsedeceğim size. Altına not düşeceğim kenara. Yani bu konuda muzdarip olan arkadaşlar kesinlikle köpeklerini kaybetmesin arkadaşlar. Zeyna'nın mutluluğunu görüyorsunuz. Şu kızımız. Ha bir de bu arada arkadaşlar şeyden de bahsedeceğim. Yemek yemediği için sürekli sıvı alması gerekiyor. Sıvıyı da çözeltili suyla elektrolit yapmanız gerekiyor. Yani 1 litre suya 1 yemek kaşığı şeker, tuz, çay kaşığı da karbonat koymanız gerekiyor. Ilık suyla ki sürekli su içecek. Hayvan vücuttan su eksilip ölümle karşı karşıya gelmeyecek arkadaşlar. İlaçla şeyi de bahsedeceğim. İlaç tedavisinde vitamin alması gerekiyor hayvanın. Vitamin, antibiyotik, işte ishal için gerekli bir şey var, hap var. Bunların hepsi beşeri ilaç arkadaşlar. 1000 TL gibi masraf tutmayacak kesinlikle. Veterinere gidip de 1000 TL'nizi vermeyin. Ben veterinere gidip 1000 TL'nizi vermeyin demiyorum. Tabii ki de bunu yapmak istemeyenler olabilir. Ama kendi yöntemleriniz varsa arkadaşlar kimseye muhtaç olmayın derim.
Videomu izlediyseniz arkadaşlar beğenip yorum atabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Alta ben not düşeceğim ilaçları genel olarak. Teşekkür ederim.